Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya. Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür varım ben yaşıyorum. Sensizliğin zorluğunu bir şey duydum. Fark ettin mi yokluğumu yar? Yine çık yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, ders mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim. Aşk mı lazım, ders mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleği. Bir ben yaşıyorum yoluma, aldın aklımı ah. Dile benden sen ne istersen, bir ömür hazırım. Aşk mı lazım, ders mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleği. Aşk mı lazım, ders mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özletme. Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleği.